Herkese dostlarım, bugün yepyeni bir birinci videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Uzun süre önce, yaklaşık belki iki üç ay önce sözünü verdiğim geyik testini bugün itibariyle başlıyoruz. Çok merak ediyorum nasıl yapacağım, nasıl yapacağım diye ve bugün bir şey keşfettim. Bu yeni haritada birden fazla araba çıkarırsam benim bilgisayarım kasıyordu ama bir araba çıkarınca sıkıntı yoktu. Fakat şu kukaları ben parkur yapıştır, yani parkur yerinden yaptığım için bunları araç olarak görmüyor. Bu yüzden F P S'im yemiyor. Bu yüzden rahat rahat yapacağız kankam. Olayımız şu. Şuradan altmışla geleceğiz. Hıp hızlı. İlk altmışa başlayacağım şöyle. Bir bu dubadan, bir bu dubadan, bir bu dubaların arasından geçeceğiz kankası. Eğer araba başarılı olursa ikinci parçaya başlayacağım. altmış beşe çıkaracağım. Eğer onda da başarılırsa yetmişe çıkaracağım. beş beş yukarı, yukarı doğru gideceğim. Bakın bu gerçek geyik testi değil. Bu bizim mizah amaçlı yaptığımız bir bölüm olduğunu unutmayalım diyorum ve ilk olarak aracımız Golf ile her zamanki gibi başlıyoruz. Biliyorsunuz benim arabalar sırayla başlar hepsi böyle. Şöyle altmışa sabitlemem lazım önce. Dur şöyle altmışa kadar geleyim. Tamam. Hadi bakayım. altmışla Golf. altmış yaparsın be Golf ha? Ya zor. Söyleyeyim yani, hiç daha önce denemediğim bir şey olduğu için oturtmak falan gerçekten zor arabayı. altmışa rahat bir şekilde derken oha oha. Ya bir git ya, altmışta da s- kalmazsın ya. altmışta geçemedik bak. Benden kaynaklı değildir diye tahmin ediyorum çünkü bu kadar olmaması lazım ya. Vallahi olmaması lazım ya. Neyse ikinciye araca geçelim. altmışta geçmezse yapmıyorum kanka ikinci bölümü. Minimum altmış Spider. Sen beni utandırmazsın ya. Sen altmış yaparsın. Yani yapmalısın en azından. Bunu yapmalısın Spider. Dur şimdi şöyle. Ulan hızlı gittin. Bunları ayarlamak da sıkıntı arkadaş. Heh, hazır. Vay arkadaş, araba istop etti ya. Hadi bakayım. altmış yap. Sabitlemeyi açtık da hadi. Hızlanmıyor da. Vay arkadaş. Yeniden yapacağım çünkü olmadı. Hadi bakayım. İkinci vites. altmış sabit. Yapar yapar. Spider yapar. Biraz daha dik bakalım. Dediğim gibi Allah. Bu benim hatamdı ama altmışla geçti. İlk bölümü geçti. Şimdi altmış beş kankası. Şimdi altmış beş yapacağız. Hadi bakayım. Çünkü birinci bölüm rahat bir şekilde geçti. Bakmayın. Benim hatamdı o. Yoksa çok rahat bir şekilde geçti. Yükselt. altmış beşte giriyoruz. Allah. Ya altmış beşi de geçti. Tamam, bu da ben bu olayı çözene kadar kanka biraz artık şey olacak yani. Çözene kadar biraz sıkıntı yaşayacağız. Açıkça söyleyeyim.
Hadi altmış, yetmiş. yetmişi de yaparsan helal olsun diyorum sana. Kafadan kaydı. Bu sefer kendi kaydı kanka. Bu sefer benlik bir sıkıntı yok. Kendi kaydı. Bakın şu an şu anda şurada e, hız göstergesini gösteriyorum. Spider bunda başarısız oldun kanka. Bunda da ol bir zahmet yani. Ol yani değil mi? Üçüncü aracımızla devam ediyoruz kanka. Fiat yüz yirmi beş. Önce klasik araçları yapıyorum. Daha sonra da krallara doğru gideceğiz bro. Onu söyleyeyim bak, krallara oynayacağız bugün. Krallara. O derece. Hemen şöyle aracımızı çıkartalım. Fiat yüz yirmi beş P. Meşhur Serçe. Kalite Akanzi. Bu araba gerçekten de çok güzel bir araba. Bakalım nasıl olacak. Şöyle altmışa indirelim ilk. Yani altmışta olmazsa zaten yapmıyorum. Minimum altmış olacak kanka. Hadi bakayım. altmış. Hadi lan. altmışta kafadan kaymazsın ya. altmış alt üstü ya. Bak bak bak. Kendini deliliğe vuruyor bir de. Ben mi yavaş çeviriyorum direksiyon diyeceğim. Yok kanka. altmış yapmıyorsan yani boşa yaşıyorsun. Ne diyeyim yani. Vay arkadaş ya. altmışı geçemiyorsan yapmıyorum. Geç, hızlı geç. Şimdi hızlı arabalara geçmek istiyorum bir daha. Skoda'yı da geçiyorum bro. Çünkü Skoda da gerçekten Fiat'la aynı yol tutuşu olduğu için geç. yüz seksen S X. Bestami Ethem kardeşime buradan selamlarımızı yollayalım. Sürekli bu arabayla benle şey istiyor, drift istiyor, drift istiyor. Drift yok ama al bugünlük böyle bir şey idare et kanka, ne diyelim. altmışa indirelim. Bu geçer ya. Oğlum dur lan, ne yapıyorsun? Direksiyonu düz tutmamışız. Araba sola attı kendini. Otomatikmen drift yapıyor araba artık kendi kendine. altmışa sabitlen ben hızlıca. Heh. Evet izliyoruz. altmış. yüz seksen S X. İçten mi yapsam dış kameradan mı? Onu da çok, çok rahat. Ya kafadan kayıyor ya araba. Ya ben çok yavaş mı direksiyonu sallıyorum anlamadım ki. Bu da başarısız oldu. Bir daha deneyeceğim ya. Dur. Arabadan sorun bende mi çözmek için. Daha hızlı çevireceğim direksiyonu. Çok hızlı çevireceğim. Hatta gerekirse direksiyonun derecesini kısacağım ki daha hızlı hareket ettirebilmek için. Bak. Kafadan kaydı. Ben bilmem. Bu sefer araba kafadan kaydı. altmışta geçemedin. Geç. Mesela koskoca şey, şey yapamazsa, yüz seksen S X yapamazsa dediğim ben. Yani yüz seksen S X de yani öyle boş bir araba değil yani. Deli gibi bir araba yani normalde. Hadi bakalım. Şunu hemen altmışa sabitleyelim. Ayarlayalım. Şurada çok gitti. Ya şurada görüyorsun zaten. Hemen bu üstümde. Kaç yaptım.
Lan vites girmemiş. Hadi bakayım. <laughs> Bu neydi? Bu neydi? Oğlum bu araba normalde de yol tutmuyormuş ki. Yan kaldırdı ya. Ya böyle bir araba mı olur ya? Bizim bizde geyik testi böyle olur arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani bunu alış güzel olmamış olabilir. Şimdiye kadarki arabalar ama ilerleyen dakikalar hızlı arabalar geçince tabi bu iş değişecek. Akacağız yani. B M W iki serisi. Sürekli isteyen bir dostumuz vardı. M iki videosu. M iki, M iki al. M iki hangisini yapsak ki? Al bunu yapak, M iki istiyor sürekli benden. Al sana M iki. Neye niyet neye kısmet. Dur şunun direksiyon derecesini biraz kızacağım. dokuz değil de ne yapsak beş yüz kırka çekeceğim. beş yüz kırka ya da altı yüz mi yapsam? Daha hızlı refleks göstermek için. Dur şunu yapsak ne olur? Tam şöylece iki yüz yetmiş beş yüz kırk. Tamam beş yüz kırka çektim kanka. Direksiyon açımı ki daha hızlı tepki verebilelim diye. Yoksa olmuyor. Ana lastikleri ne olmuş la bunun? Lastikleri çalmışlar. Vay arkadaş, bir lastiğimiz vardı, hemen lastik takalım ya. Lastiği çal. M ikinin de lastiğini çalmazsın ya. Drift değil, dur. Race yapacağım. Bak bu drift lastiği. Yolu tutsun kankası yani. Değil mi? Drift takacağız diyecekler yorumda. E sen drift lastiği taktın ondan öyle oldu. Hak vereceğim sonra, diyeceğim ki doğru dedim. Custom drift değil. Sport mu neyi tak? Bu ne oluyor bunu bilmiyorum ama şunu bir takmak istedim yani. Oha, yol tutar bu be. Arkaya da bunu mu yapsak? Dur bunu da böyle yapak. Dişli bir lastik olsun ki yol tutmazsa bahane edilmez. Yuh, kapkalın lastik taktık. Arabanın lastiğe bak. Böyle hemen altmışa sabitleyelim. Bu otomatiktir zaten. Hadi bakayım. Bunda da başarısız olmazsın yani. B M W'sin sen de. Erken mi çevir? Erken çevirdim. Sayılmaz. Hak, hak veriyorum şu anda sana. Erken çevirdiğim için olmamış olabilirsin. Hemen bir daha. altmış çok yavaş geldi ya. Bu olaya alışana kadar bayağı uğraşacağız biz. Onu size söyleyeyim de. Rahat bir şekilde geçti kankam. altmış beş. Hadi bakayım. altmış beşte gidelim.
Çok rahat bir şekilde bunu da geçti bro. Vallahi kim ne derse desin. Şimdi yetmiş. Hadi bakayım. yetmişi de yap, helal olsun B M W sana. M iki istiyor da çocuk. Harbi haklıymış M iki istemedi. Böyle bir başarı görmedim. İlk defa yetmişe geçen ikinci yok lan, bu ikinci araba. Ama yok, kafadan kaydı. Görüyorsunuz, çevirmedi diyenler olursa da burada direksiyon kameram şu sağ üstte görüyorsunuz. Direksiyon kameramda görebilirsiniz. Ama sırf inanmayacak insanlar için bir kez daha yetmişte gideceğim. Çünkü harbiden başarılı arabaymış. İçten yapsak nasıl olur acaba? Bir dakika. İçten de olabilir aslında ya. Aa, içten daha güzel yapıyoruz lan. Ve o tek kuka. Vallahi tek. Bundan sonra içten yapacağım kankam. Ne olursa olsun içten yapacağım. Yok ya, dıştan olmuyor. Geç. yetmiş beşte denesek mi? yetmiş iki diye devam edelim hatta. Böyle tek tek gidelim. B M W'nin yetmişe çok rahat yaptı. Diye yetmiş bir. Bundan sonra bir bir çıkacağım. Çünkü bunda yatı olmadı kanka. iki üç üç kuka devirmişiz, yeter. Yeter. yetmiş ile B M W tatları oturdu yani. Opel Vectra. Korkuyorum bundan, neden mi? Bu araba takla atıyor ya. Normal giderken takla atıyor ya. Burada ne yapacak acaba? Burada, burada oraya gidene kadar acaba çıkar mı ki o hızı? altmışa sabitleyelim biz bir. Gel altmışa. altmışa gel. Heh. Şimdi. Hadi bakayım. İç ekrandan yapacağız gene. Çünkü böyle daha rahat oluyor da sesi yok araba. altmışta başladık. Lan yürü git, kafadan nasıl kayıyor araba. Böyle araba mı olur ya? Geç ya. Ya burada tabii şimdi oyunda yapılan modları biz değerlendiriyoruz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekte bu arabalar hepsi bunları çok rahat bir şekilde yapar da. Oyundaki moda bakıyoruz biz. Ama modda bu kadar kötü. Yani ben burada dandik diyorsam modcunun yaptığı moda dandik diyorum. Gerçek arabayı demiyorum yani. Modcu güzel yapmamış. İbisu'yu geç. Peugeot iki yüz altı, iki yüz beş. Bu bir de şimdi hızlı hızlı gidiyoruz. Normalde biz diğer serilerde hemen bitiyordu bu olay da. Bunda öyle olmayacak, belli oldu. Neden? Araba hızlı bitiyor ya. Hadi bakayım. Bir de şöyle sabitleyelim hızlıca. Sağdan direksiyonla mı yapacağız? Sağdan direksiyonla geyik testi. Tam tersi yapmamız gerekmiyor muydu? Allah. Olmadı bir daha.
Araba nasıl şey yaptı ama. Ya bu camları falan böyle mavi mavi araba mı olur camı? Hadi bir daha. Arkadan kayıyor, önden de kayıyor derken. Eyvah, bütün tuşlara bastım bir anda. <laughs> Windows'a bastım. Şeyler değişti. Bakalım. Bir kuka. Aa, bir kuka gitmiş sadece. İyi la iyi. Bir kuka gittiyse iyi. Sevdim bu işi. Vallahi sevdim bu işi. Hemen yeniden başlatalım. Arabamızı seçelim. Vallahi bu içten sürmek daha rahat olur. Dıştan sürülmüyor be. Vallahi dıştan sürülmüyor dedim. Yapmasam mı diye düşündüm bir ara böyle. Ama içten sürünce güzel. Yani videonun yarısına kadar izleyip devamını izleyenler için, yani has kadrom için söylüyorum. Videonun bu dakikaları güzel. Ama ilk başı güzel değildi. Kabul ediyorum. Yani biz de böyle biliyorsunuz. Güzel olmazsa kendimiz bile güzel değil deriz yani. Hadi bakayım. Peugeot iki yüz altı mı iki yüz beş mi neydi lan bu? Bir de bununla deneyelim. Çok rahat. Vallahi efsane rahat geçti ya. Hiç, hiç yani hiç zorlanmadı. Otoban büyük faresi. Bu lağım faresi oluyor. Şimdi ben geçen gün bir videoda iki yüz buna otoban faresi yazdım işte. Yani küçük diye ben öyle yazdım da tepki aldık. Bu değil ki otoban faresi diye adam yazmış. yüz altı otoban faresi yazmış. La ben esprisine dedim orada öyle otoban faresi. Geçti mi? Geçti sayılır. Aa geçti geçti. Ufak çizikler ama devam edeceğim kanka. yetmişe çıkacağım bu sefer. beşe çıkıyorum çünkü araba hoşuma gitti be. Araba hoşuma giderse yaparım. Ben de bilirsiniz. Böyle hemen hızlı yetmişe sabitleyelim. Hadi bakayım. Allah, geçtik mi? Geçtik be. Oğlum yok geçememişiz. Paramparça etmişiz. Bir de geçtik diye seviniyoruz ya. Araba çok tatlı lan. <laughs> Vallahi hoşuma gitti. Peugeot iki yüz yedi devam eder mi? Eder be. Ha. Ulan Peugeot'larla bitireceğiz var ya, bu Peugeot'ları arda arda koyuyorlar ya böyle. Dur hangisini yapak şimdi? Burada da çeşit çok. Ama hepsi gibi bunda ana varsayılan neyse onu yapacağım. En önde varsayılan. Çünkü eşit olsun kankası. Varsayılandan devam ki. Hızlıca yapmış ki. Şimdi şöyle. Her zaman gibi indirelim. altmışa.
Hadi bak. altmışa rahat rahat. Çok rahat bir şekilde gider diye tahmin ediyorum çünkü. Baksana altmış iyi ya. Araba kayıyor ama altmışta kaydı. Yani siz de gördünüz ufaktan. Bir duba devirdik ama sayılmaz. Hani ufak şeylere bakmıyoruz. Belki benim de hatam olabilir. altmış beşe devam edeceğim. Bakalım bu sefer ne yapacaksın? Peugeot iki yüz yedi. Pati atarak biraz lastik ısıtalım. Pati atarak lastik ısıtan koca yürekli Ferhat Aydın yazacak Mustafa buradan. Mustafa'ma buradan selamlar. Efe'me selamlar. Hakan'a selamlar. Haktan'a Haktan'a özellikle Haktan elli dört Sakarya'ya buradan bol bol selamlar. O biliyor neden olduğunu. Ve gördüğünüz gibi bu arabada paramparçık etti. Yok bunu sevmedim. iki yüz altı güzel ama harbiden iki yüz altı çok güzel ya. Geç Vada. Vada. Vada ne lan? Lada Lada. Lada Vaz. Bunu önü kalkık bir arabayla sürekli video istiyorum. Bakayım. Ah. Şunu bir ayrıca yapacağım. Sonra diğerleriyle de yapacağım, onu söyleyeyim yani. Bak önü kalkık Lada sürekli Azerbaycanlı kardeşlerimiz benden istediği için. Tabi ben de bilirsin yani. Kardeş ülke olduğu için kırmam onları yani. Buradan onlara selamlarımızı iletelim ve Lada ile yapalım kanka. Lan nereye gidiyorsun? Lan bu ar sağa çeviriyorsun sola gidiyor ya. Bu ne alaka be? Beyler yani kusura bakmayın ama <laughs> mod yanlış yapılmış. Bu yüzden ya da bozulmuş mu ne olmuşsa buna. Böyle olmaz. Yapacaktım gördünüz. Acaba dur şey deneyeceğim şimdi. Standartını alacağım. on olacak. Ha bu normal. O zaman önü kalkıkta sıkıntı var kanka. Neyse bunu yaparız biz de. Yapacak bir şey yok. Hadi bakayım. Hızlı bir şekilde yapıştır. Bir tane kukayı aldık ya. Bir kuka aldık aynen bak dediğim gibi bir kuka ama altmış beşi deneriz ya. Buna bir altmış beş gider. Lada kank sonuçta. Şimdi böyle yapıştır altmış beş. Kitle içeri geç. Araba altmış beşe varana kadar geldik bile. Aa. altmış beş bu arabaya fazla kanka. Lada altmış beşte sınıfta kaldı. Bak kukayı da aldı götürüyor. Gezdirecek ya. O gezdir yapar öyle şeyler ya. Lada sonuçta kankası yani olur.
Sanki arabanın sesi biraz az. Dur şimdi sesini biraz açayım mı? Oyunun. Oyun iki full. Allah Allah. Her geçen gün ara oyunun sesi gidiyor arkadaş. Bunu Ladalar devam edelim mi? Bir iki tane daha Lada yapak, bitirek bu bölümü. Sonra kalan bölümlerde şu sırayı da yapalım, ondan sonra bitirelim kanka. Başka bir geyik testinde direkt öyle yaparız. Güzel olabilir. Şimdi şunu indirelim önce. Lastik yaka yaka hadi bakayım. Evet. Lada'yla devam. Son arabalar. Başarılı. Bak bir tane bile devirmedi. Çok başarılı. Bence güzel. altmış beş hak ettin sen. Gel bakayım. Hadi bakayım. altmış beşi de yap. Helal olsun sana. B M W çok hoşuma gitti ya. B M W ile bir video çekeceğim şimdi. Uf ya. Tüh. İki tane kupa, iki kuka almışız ya. Tüh. Olmadı. altmış beşte kaldın. Geç. İki arabada yapacağım, sonra bitireceğim. Şu sırayı bitirmek istiyorum çünkü. Bir sonraki kaldığımız yerde belli olsun. Kanks. Lada yirmi bir yetmiş dört yetmiş iki. Ha dur. Stok hali her zamanki. Stok hali neyse o. Çünkü bazıları mesela oynanmış oluyor araba. O da olmasın be. Hani direkt üstündeki neyse olsun ki. Dur lan nereye gidiyorsun? Daha araba kendini gitmeye dünden razı. Ne alaka ya? Böyle bir şey varmış. Keşke bunu en başta yapsaydım. Direkt onu ayarlamak. Vay arkadaş, Q'ya bastık diye galiba. Gaz freni şu andan itibaren ben yapmıyorum. İyi oldu. Keşke bunu en baştan yapsaydık. Bak geri bir şey öğrendik. Olur. Güzel. Öğrendiğimiz iyi. altmışı çok güzel yaptı bu arada. altmış beşe geçtim. Hadi bakayım. Allah. Bakalım. Bir kuka gitti. Yeter la Lada. Geç. Yalnız bu olay bayağı iyi ya. Gaz freni olayı. Ben niye bunu daha önce yapmadım ki? Çok iyiymiş. Şu üç bin sekizde yapıp bitireceğim kanks. Geyik testini. Hızlıca geç bakayım. Şimdi. Gaza frene hiç basmama gerek kalmıyor şu andan itibaren. Ana bunu içten nasıl yapacağım ki ben? İçi dışı değişik araba bu. Neyse Allah'tan sona geldi. Bak. Tahminen gidiyorum. Bu olurdu aslında da iç, içini görmediğim için iki araba iç içe girmiş. Hangi araba bozduysa bunu ya. Üf. Böyle modları hiç sevmiyorum ya. Çok güzel modda aslında ama işte.
yetmişle geçti kankam. altmışla. altmış beşe geçiyorum. Mod bozuldu ya şimdi. Bozuk ya. Moralim bozuldu. Konuşamadım bak. Hadi bak. Geyik testi bundan sonrakini böyle yaparız. İçten süreriz ama. Dıştan ı-ı. Geçti mi? Geçmedi sayılır ya. Neyse geçmedi. Böyle modları sevmiyorum. İçi bozuk. Evet dostlar, videoyu izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamının gelmesi için lütfen bana belirtin kankam. Yani yorumlarda falan belirtin ki ben onu göreyim, ona göre yapayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.